Birinci tavsiyem enerjilerini en çok nerede harcadıklarına bir baksınlar.
Hı hı.
İkincisi kendi aralarında özellikle tahammülü bitiren ne tahammülünü bitiriyor? Belki de eşinin bir başka problemi, ekonomik problemi olabilir ya da kadının kendi anne babasıyla, kendi ailesiyle ilgili bir problemine akşama kadar çok enerji harcıyordur.
Hı hı. Hı hı.
Kocası geldikten sonra içi şişmiş bir vaziyette bekliyor. Kocam beni sevsin, nazlasın, olmuyor. O yüzden öfke kontrol problemleriyle saygı sınırı açılmışsa yapılacak bir şey iki kişinin de bir durması.
Hı hı. Hı hı.
Yani daha fazla yara, bıçak yarası bırakmadan aile terapisi, aile danışmanı, burada bir üçüncü gözden dinlemeleri gerekiyor.
Hı hı.
İkisinin de kendi adına onarması gereken noktaları var.
Hı hı. Bir aile terapisi yani iyi gelecektir.
Kesinlikle gerekir. Bir de şu çok önemli. Evliliğe başladığımızda gerçekten çok sevgiyle başlayabiliriz.
Hı hı.
Çocuk sahibi oluncaya kadar gerçekten hala birbirimizi çok seviyor olabiliriz.
Evet.
O muhabbeti hissediyor olabiliriz. Fakat şu gerçeği bence dinleyenlerimiz çok iyi bilmeliler. Bir ilişkide siz 2018 yılında evlendiyseniz 2021'de siz başka bir kişisiniz artık.
Hı hı. Hı hı, evet.
Her 5 yılda bir biz kişisel olarak farklılaşıyoruz.
Hı hı.
Yani 5 yılda bir ben çiftlere diyorum ki yeniden tanışmanız gerekiyor.
Hı hı.
Yani sen onun 19 yaşındaki tanıdığı kız değilsin artık.
Hı hı, evet.
25 yaşına gelmişsin. Ya da o senin 20 yaşında sana o sözü veren erkek delikanlı değil.
Hı hı.
O yüzden zaman içerisinde o sevgi azaldığında, muhabbet azaldığında bence yeniden tanışıp yeniden yeni iki kişinin bağ kurmak için yeniden emek vermeye başlaması gerekiyor.